Sıkışıyoruz.
Hem de olurum.
Bir tane daha geliyor.
Helal lan.
Shield'ını kırdım. Aa! Elektrik çarptı. Adam içeride. Ha, beni vurmadı. Burada. Sen ağzını bunu ağzını sıç.
Öldü öldü öldü.
<laughs>
Al şunu.
Ha.
Öldü tamam.
Tamam tamam tamam. Bitirin bunları direkt adamları.
Güzeldi lan.
Lan bu ne?
Kim dalıyordu amına koyayım balyozu?
<laughs> Ben, ben koydum. Çıldırdım en son vuramadım. <laughs> Ferro'yla.
Hiçbir şey yokmuş ya.
İşte bu arada full zarar bu arada girdim site ama olsun.
Bir şey olmasını bekleyemezsin zaten.
Bunda ısıtıcı var. Onlarda ne var?
Aha. Darbe mayın taslağı. Darbeli mayın.
Ee, arkadaşlar bana